Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce emeğe saygı olarak kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok sevinirim. Güzel oyuncu Cemre Baysel'den çok güzel fotolar getirdik sizler için. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle güzel videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız muhteşem yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz.